Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kolay bir şekilde, rahat bir şekilde herkesin yapabileceği çok kolay bir baklava tarifi vereceğim arkadaşlar. Çok güzel, çok da lezzetli oluyor. Hep beraber tarifimi yapışına geçelim arkadaşlar. Mübarek Ramazan ayı da geldi, hoş geldi, sefa geldi. Hayırlısıyla, sağlıkla, sıhhatle tutmayı nasip eder inşallah Allah'ım. O halde hep beraber yapımına geçelim. Öncelikle şerbetimi ocağa koymakla başlayayım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. 5 bardak şekerimizi tenceremize alalım. Üzerine 5 bardak suyumuzu koyalım. Şöyle bir dilim limonumuzu da atalım. Önce bu kaynasın burada. Ben hamuru yoğururken bu kaynasın. Önce kaynasın. Şerbetimiz orada kaynasın. Ben de hamurumu yoğurmaya başlayayım. Öncelikle kabıma 2 yumurtamız var. Hamur malzememi sayayım. 2 yumurta, bir tane kabartma tozu, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 1 kaşık sirke, 50 gram tereyağı, hangisi varsa margarin, 1 kaşık yine de limon suyumuzu koyacağız içerisine. 5,5 bardak da unumuz var. Önce şöyle bir sıvı malzememizi dökeyim, başlayayım. Arkadaşlar bu baklava kolay açılan, evde herkesin yapabileceği, evde baklava yapamıyorum demeyen kalmayacak. Genç kızlarımız da yapabilir. Oklava kullanmadan merdane ile açabileceğimiz baklavamız. Şöyle kabartma tozumu koyayım kenarına. Bir kaşık sirkemi de üzerine dökeyim. Böyle yine limonumu sıkayım bir kaşık. Kabartma tozunu üzerine koyalım. Şöyle köpürsün. Bu şekilde. Eritmiş olduğum tereyağımı da koyayım 50 gram. Onu da koyalım. Şöyle çok az bir çimcik de tuzumuzu katalım.
Şöyle unumu yavaş yavaş koyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle şimdi kıvamını vere vere koymam gerekiyor yavaş yavaş. İçinde de şöyle cevizim var benim, onu koyacağım. İster fındık ister ceviz koyabilirsiniz iç malzemesine. Birçok değişik baklava tarifim var. Onları inşallah Ramazan'da yapmaya çalışacağım. Şöyle şimdi bunları bir 10 dakika dinlendirelim. Şöyle bir poşetin arasına koyup bu şekilde 10-15 dakika dinlendireyim ben iç malzememi hazırlayana kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumu aldım. Bu şekilde üzerine nişastalayıp şöyle yavaş yavaş üzerini merdane ile böyle gezdirelim. Hani bu nişastalı diye düşünmeyin. Hani nişastalı olmuyor asla. Pişince hiç normal tek tek açılmış gibi oluyor. Yapınca da göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle nazikçe etrafını doğru bir saat bekletirseniz daha güzel olur. Ben şimdi acelem olduğundan dolayı bir 10 dakika anca beklettim ama bu şekilde hamurları 1 saat 2 saat bekletebilirsiniz. Daha güzel açılır. Hamur açmak bilmeyenler böyle 2-3 saat bekletirse daha kolaylaşır işleri. Şimdi bu şekilde etrafını daire şeklinde arkadaşlar merdane ile gezelim. Arkadaşlar herkes evine kolaylıkla yapabilir baklavasını.
Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamdır bu. Şimdi ben bunu bu şekilde katlayıp şöyle tepsimize döşeceğiz. Bu şekilde tepsime fazla gelirse kenarlarını yine kesip içerisine koyalım. Bu şekilde iç malzemesini koydum. Şimdi diğer iki yufkayı da aynı şekilde açıp üzerine koyacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde son yufkamı da bu şekilde yaptım. Fırınımı açayım, ısınsın bu arada. 250 gram tereyağımı erittim, soğumaya bıraktım. Şimdi 2 bardak da sıvı yağımızı koyalım öncelikle. Şimdi tereyağımızı şöyle üzerlerine gezdirelim. Şerbetim kaynadı. Soğumayı bıraktım şerbetimi.
Evet arkadaşlar, ben baklavamın şerbetini de koyuyorum bu şekilde. Fırından tatlımı çıkarttım. Şerbetim soğudu. Bu şekilde üzerine gezdirdim komple şerbetimi. Çekecek o 2 saat sonra. Bu şekilde şerbetimi koydum arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim.